yirmi yıldır üniformamdan başka bir şey giymedim. Kıyafetleri ne yapacağız Mazhar?
Kolay paşam. Vali Bey, paşamız dün askerlikten istifa etti. Lakin kendisinin sivil kıyafeti yok.
Hay Allah. Ne yapsak? Ha, Mazhar Bey şimdi hatırladım. Benim bir iki defa giydiğim bir ceket atayım var. Belki paşamıza olur. Buyurun.
Milletinizin hediyesidir paşam. Size layık değil ama...
Milletin hediyesinden daha güzel bir kıyafet mi olur Mazhar? Umarım bu kıyafetin ağırlığını kaldırırız.
Ona ne şüphe paşam.
Milletin ona hediyesi kıyafet, onun milletine hediyesi cumhuriyet oldu. Dünyanın en kıymetli hediyesi cumhuriyet bize emanet. Saygı, sevgi ve özlemle.